Hakemsin.
Evet.
Üst klasman.
Tamam.
FIFA kokartlı hakemsin. Hatta yabancı hakemsin. Türkiye'de de görevi yapmıyorsun. Az önce ben baktım, Süper Lig'de orta hakem bir maç başına elli bin lira falan para alıyor galiba. Yanlış da olabilir. Doğruyu yazın yorumlara eğer yanlışsa. Kaç paraya Galatasaray-Fenerbahçe derbisini yönetirsin Hüseyin?
Kaç paraya yönetirim? Ya temizinden ee,
Şöyle sorayım sana. Hani hep soruyoruz ya. bir milyon dolara Galatasaray-Fenerbahçe derbisini yönetir misin?
yönetirsin canım. Yönetirsin canım. O önümüzdeki on yıl Galatasaray-Fenerbahçe maçlarını bile yönetirim.
O zaman daha gerçekçi olarak soruyorum sorumu. Hüseyin, elli bin liraya Galatasaray-Fenerbahçe derbisini yönetir misin?
Yönetmem yani. elli bin lira ne ki abi? Şu an Türkiye şartlarında. Zaten hani ortalama bir maaş.
elli bin liraya o küfür yemeye değmez mi diyorsun?
Ya hiçbir şey değmez abi. Niye? Ya küfrü geçtim. Yani küfür şöyle bir şey. Binlerce insan sana küfür ettiği için bence hakemler o küfürleri çok kafalarına takmıyorlar da takmıyorlar. Sonuçta bireysel husumetin olan biri değil. Mesela sen bana küfür etsen ben bunu takarım, sorun ederim. Ama elli bin kişi bana küfür ettiği zaman ben bunu takmam. Zaten orada yani benim şahsıma değil de orada kim olsa o küfür edilecek. Yani oradaki hakeme ediliyor o küfür aslında. Yani bireyselleştirmemeye gerek. O yüzden ben o elli bin kişinin küfrünü çok takmam. Ama psikolojik olarak bence çok fazla etkilenir. Sosyal medyadaki baskı, taciz mesajları, küfürler, yani stat'taki küfrün yanına sosyal medyadaki küfürler, tacizler, işte yok evini basarız da. Yani o daha çok etkileyebilir insanları. Sosyal yaşantını etkiler. İşte ailen, çocukların. Hani bugün şunu biliyor birçok kişi. Belki e, birçok hakemin çocuğu falan yani eğitim hayatında baskı görüyordur.
Tabii.
Mobbing görüyordur. Hani bu tarz şeylerden dolayı yönetmem tabii ki.
Aynen öyle.
Yani elli bin lira nedir? Gerek yok. Niye kahrını çekeyim ki?